207. Mektup Bu mektup, Mirza Hüsamettin Ahmet'e, rahmetullahi aleyh, yazılmıştır. İnsanların bir arada bulunması, kalplerini beraber edeceği ve İslamiyet'e uymayan şeylerin kıymetsiz olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği, sevdiği kimselere selam olsun. Çok zaman geçti, sizin ve Mahdumzade Hazretlerinin ve Cemalettin Hüseyin'in ve orada bulunanların ve hele Şeyh İlahdat ve Meyan Şeyhül Hediye'nin selamet haberlerinizi alamadım. Herhalde uzakta kalan bu kardeşlerinizi unuttuğunuz anlaşılıyor. Evet, yakında bulunmanın kalplerin birleşmesinde büyük tesiri vardır. Bunun içindeki hiçbir veli bir sahabinin derecesine yükselemez. Veysel Karani rahmetullahi aleyh o kadar şanı yüksek olduğu halde Rasulullahı sallallahu aleyhi ve sellem hiç görmediği için hesabı kiramdan en aşağı olanın derecesine yetişemedi. Abdullah bin Mübarek Hazretlerinden soruldu ki Hazreti Muaviye ile Ömer bin Abdülaziz'den hangisi daha yüksektir? Cevap olarak Muaviye radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanında giderken atının burnuna giren toz Ömer bin Abdülaziz'den kat kat daha yüksektir buyurdu. Burada bulunanların hepsi iyiyiz. Allahü Teala'ya bunun için belki bütün nimetleri için hamd ve şükürler olsun. Nimetlerinin en büyüğü olan Müslüman yaptığı için ve mahluklarının en iyisinin yolunda bulundurduğu için ne kadar çok hamdedilse yine azdır. Çünkü onun yolunda bulunmak iyiliklerin başı, kurtulmanın çaresi ve dünya ve ahiret saadetlerinin kapısıdır. Allahü Teala peygamberlerin en üstünü hürmetine Aleyhi ve aleyhim ve Alaâhisselatu vesselam, bizleri ve sizleri her zaman bu yolda bulundursun. Amin. Farisi Mısra Tercümesi İş budur, bundan başkası hiçtir. Tasavvufçuların sözlerinden ele bir şey geçmez. Onların hallerinden insanın bir şeyi artmaz. Onların veçitleri ve halleri İslamiyet'e uygun olmazsa on para etmez. Keşfleri, ilhamları, kitaba ve sünnete benzemezse, yarım arpa kadar değerleri olmaz. Tasavvuf yolunda ilerlemenin sebebi, İslamiyet'te inanılması lazım olan şeylere, yakinin, imanın artması içindir. Hakiki iman da bu demektir. İkinci sebebi de, fıkıhta bildirilen vazifeleri yapmanın kolay ve tatlı olması içindir. Tasavvuf, bu ikisine kavuşmak içindir bunlardan başka bir şey için değildir. Çünkü Allahü Teala cennette görülecektir. Dünyada hiç görülemez. Tasavvufçuların aradıkları müşahedeler, tecelliler gölgelere kavuşmaktır ve benzetilen o sanılan şeylerle avunmaktır. Allahü Teala ötelerin ötesidir. Şaşılacak şeydir ki onların müşahedeler, ve tecelliler diye övündükleri şeylerin iç yüzleri eğer anlatılırsa bu yola yeni girenlerin gevşemelerinden korkulur ve arzuları istekleri azalır. Eğer iç yüzleri anlatılmazsa, doğrusunu bildiğim halde doğruyla yanlışın birbirlerine karışmalarına göz yumuş olmaktan korkarım. Ey yollarını şaşırmışlara, doğru yolu gösteren Rabbim, alemlere rahmet olarak yarattığın Muhammed Aleyhisselam hürmeti için bana doğru yolu göster. Halinize ara sıra bildiriniz ki sevgiyi arttırır. Doğru yolda bulunanlara selam olsun.